Yine Cuma ile devam edeceğim hocam. Bizim oradaki mescidi biliyorsunuz. Siz de zaman zaman Cuma'ya geliyordunuz oraya, Şah Sultan Mescidi'ni. Oranın dışında namaz, avlusunda namaz kılmak durumunda kalıyoruz çoğu zaman. Orada işgüzar hacı babalar olur genelde veya işimize karışan insanlar. O imamı geçtiniz, imamdan önde duruyorsunuz, namazınız kabul olmaz, geri çekilin falan diye sürekli böyle e, uyarırlar. Yani diyelim ki şey mekan müsait değil de hakikaten de imamı geçmişsiniz öne. E, namaz niye kabul olmasın?
İmama takaddüm caiz değildir. Ve bizde şeyler mekruh görürler. Yani İmam Malikilerde caizdir. Yani kerahatle beraber mekruhtur. İmamdan önde durulmamalıdır. Yani doğru. Ama imamdan önce durmak demek, imamdan en az yarım ayak önde olmak demektir. İmamın hizasında demek değildir. Ee, çok defa öyle yerlerde imamın önünde durulmuyor. Ee, imamın hizası veya hizasına yakın olsa da ön gibi kabul ediliyor. Tekrar ediyorum, bir insan yarım ayak kadar imamın önüne doğru e, duracak olsa imamla aynı hizada kabul edilir veya yarım ayak geride duracak olsa aynı hiza gibi e, kabul edilirler. E, dolayısıyla imam yarım ayaktan fazla imamın önüne geçmedikçe öne geçme olmaz. İmamla aynı hizada olmak öne geçmek demek değildir.
Diyelim ki geçtik.
Geçilirse bizde caiz değil, evet.
Yani batıl mı namaz?
İmamla tabiyet açısından fasid olur, evet.
Eyvallah.